Günaydın, selamlar, iyi günler. Günün hangi saatindeyseniz eğer. Ben Hüseyin. Buralara gitmek lazım kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız. Heybeliada'dayız. Ee, tam bir gün Heybeliada'da ne yapılır, nerelere gidilir, bunları geziyor olacağız. Şu an hava böyle yirmi derecelerde ve bomboş. Hiç kimse yok adada. Çok sessiz, sakin, güzel, keyifli bir yol olacak. Yani şöyle size bir göstereyim. Şimdi Heybeliada'da nerelere gidilir? Heybeliada önemi nedir? Biraz bundan bahsedeyim. dokuzuncu yüzyıldan itibaren Heybeliada bir kendisine aslında değer katmış, bir önem kazandırmış bir yer. Ee, İstanbul'da Prens Adaları var, beş tane. Onlardan en büyük ikincisi. Bizans döneminde ve işte Rum Ortodokslarının olduğu dönemlerde burası hem bir yaşam alanı hem de dini olarak e, manastırların, işte ruhban okullarının olduğu yer.
Şimdi burada oldukça fazla manastır göreceğiz, kilise göreceğiz. İşte güzel koylar göreceğiz. Ondan sonra burada aynı zamanda e, tabiat parkları var, burayı görüyor olacağız. Ve tüm bunlara ek olarak bir de muhteşem evler göreceğiz. Restore edilmiş ya da edilmemiş. Ama o mimari yapıları size gösteriyor olacağım. Şöyle de hatta göstereyim. Böyle güzel güzel yollardan yürüyeceğiz. Şimdi ilk başta nereye gidiyoruz? Burada bir manastır var. Manastıra gidiyor olacağız. Ya da eğer yolumuzun üstünde denk gelirse burada bir süslü mezar var. Süslü mezara gideriz. Oradan manastıra geçeriz. Sonrasında güzel bir öğlen yemeği yeriz. Ardından da ee, günü devam ettiriyor oluruz. Keyifli seyirler. Ya sokaklar o kadar güzel ki sürekli yokuş çıktığım için bir tık yoruyor ama böyle şuna bakar mısın? Şu an manzara diye bir yere gidiyorum ve inanılmaz yokuş çıkıyorum, merdivenler vesaire. Fakat şu yola bak. Şimdi burada bir tırtıl varmış. Çam kese böceği diye geçiyormuş. Nisan-Mayıs aylarında alerjik reaksiyon sebep verebilir diyor. İşte buna yaklaşmayın, temas etmeyin, çocuklarınızı, evcil hayvanlarınızı koruyun. Abi tırtıl ya. Şöyle bir şey ne yapabilir ki diye düşünüyorsun. Ama siz yine de yapmayın abi. Bu kadar söylerse vardır bir bildikleri yani. Abi bu tırtıl uçuyor gidiyor, kelebek oluyor ya. Neyse. Allah'tan Nisan ve Mayıs ayında değiliz. Şimdi burada bir manzara denilen bir nokta vardı. Oraya geldim.
Abi böyle işte değirmen manzara falan diyor. Ben değirmen bekliyorum burada. Değirmen yok. Yürüyoruz bakalım. Yine de çok güzel. Biraz fazla yordu yokuş çıkmak. Yani şu an adanın en yüksek noktasındayım. Biraz yordu. Ama olsun. Yine de değer. Yine bir arı geldi. Abi bu arılar benden ne istiyor ya? Hiçbirinize bir şey yapmıyorum yani, dümdüz yürüyorum. Sürekli peşimdeler ya. Şu güzel koy manzarasında yürümeye devam ediyorum. Burası askeri plajmış. Hemen şu sol tarafında kalan yer. Ben adanın şimdi e, çevresinden takip ediyorum. Birazdan bir Rus esirler anıtı var. Oraya çıkıyor olacağım. Sonrasında e, bir iki tane müze var. Şu an isimlerini unuttum. O müzeleri geziyor olacağım. Sonra artık bir öğlen yemeği yerim. Güzel bir yerde yemek istiyorum. Böyle tatlı, güzel manzarası olan bir yerde. Ee, doğum günümü kutlayacağım kendim. Doğum günüm. Yani iki gün var da işte. Hazır buraya gelmişken aradan çıkarayım dedim doğum günümü. <laughs> Yine de bu kadar sessiz, sakin bir yerde yürümek o kadar keyifli ki. Sadece ben varım. Hiç kimse yok. Ve inanılmaz güzel bir manzarada yürüyorum ya. Gerçekten şahane. Ee, bu arada bir önceki videoya gösterdiğiniz destek için teşekkür ederim. Kanal kendi rekorunu kırdı ve bin altı yüze yakın bir izlenme aldı. Ya bunlar beni motive ediyor. bin altı yüz izlenme belki o kadar yüksek bir izlenme sayısı değildir ama benim için oldukça yüksek bir izlenme sayısı. O yüzden ee, küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Bu videoyu da umarım beğenirsiniz. Umarım abone olursunuz. Yorum atarsınız. Ve bu sayede daha fazla insana bu içeriğin ulaşmasını sağlarsınız. Teşekkürler.
Şimdi bu Ayatriada Manastırı'na gitmeye çalışıyorum. Konum beni öyle bir yere soktu ki bilmiyorum yani, bir patika yolu takip ediyorum. Dümdüz yolu bıraktık. Patikanın içine giriyoruz. Burası da yine adanın en yüksek noktalarından biriymiş. Bakalım.
Evet, şimdi ben bu manastırın olduğu yere geldim. E, fakat içeride tadilat varmış ve sadece iki tane sınıfı görebildik. Zaten bahçeyi e, kullanmamıza izin vermediler. Şöyle birazcık kamera ayarını değiştireyim. Böyle bir yer. Ya yine de o iki sınıfa da girdim ama çok farklı hissettiriyor ya. Yani içerideki o atmosfer çok değişik yani. Sıraların tipi, işlemeler, dokular hepsi birbirinden çok farklı. Okey, devam edelim. İyi seyirler. Şimdi Değirmenburnu diye bir yere gidiyorum. Plaja. Ee, orada bir restoran varmış. Ya ben dedim ya bir öğlen yemeği yerim diye. Ama şunu fark ettim, ben sabah kahvaltısı da yapmamıştım. O yüzden önce bir sabah kahvaltısı yapayım dedim. Sonrasında ee, öğlen yemeği yerim. Ya da akşam olur artık. Akşam yemeği yerim. İki yol ayrımı var ama yalı rıhtım falan diyor. O zaman ben sağdan gideyim. Aslında şunlardan alacaksın bir tane bisiklet. Keşke kiralasaydım ya. Neden kiralamadım ki? Ama yüksek ihtimalle süremezdim herhalde ya. Çok inanılmaz yokuş var abi. Yani bisikletten iner yanımda yürütürdüm onu yüksek ihtimalle. Evet, Değirmenburnu Tabiat Parkı ve Değirmenburnu plajına giriş yapıyorum şu an. Değirmenburnu Tabiat Parkı. Aynen. Okey, görüşürüz birazdan.